Batman Arkham Origins madalyaların yeni bölümüyle yardımcı oyuncudan herkese merhaba. Bugünkü bölüm ile son normal kampanyamızı bitireceğiz. Son kampanyamız üç gizlilik mücadelesinden oluşuyor. Bölümlere başlamadan önce modifiyelerimize bir göz atalım. Birinci modifiyemiz dedektif görüşümüzü bloke edecek. İkinci modifiyemiz haritanın belli noktalarına mayın bırakacak. Üçüncü modifiye düşmanları arkadan sessizce yakalamamıza engel olacak. Dördüncü modifiye ise ekipmanlarımızı güçlendirecek. Ben ilk bölümde sadece yere mayın bırakan modifiyeyi seçeceğim.
There will be justice.
İlk bölümdeki madalyaları toplamak için bir düşmanı havalandırmadan fırlayarak etkisiz hale getirmeli, başka bir düşmanı dayanıksız duvarı patlatarak etkisiz hale getirmeli, son olarak da bir düşmanı avantaj noktasına baş aşağı asmanız gerekiyor. Bölüme başlar başlamaz haritanın öbür ucuna gidip dayanıksız duvarlara patlayıcı jeli sıkın. Bunu yaptıktan sonra tekrar avantaj noktalarına dönün.
It's been too long since I had a good scratch. Do we get dental benefits with this outfit?
Rehinenin başında dolanan düşman duvara yaklaştığı sırada duvarları patlatarak ilk madalyayı açın.
Hey, who was that? I guess the wall got the best of him.
Birinci madalyayı açtıktan sonra üst kattaki düşmanlarınızdan biri avantaj noktasının altına geldiğinde onu da baş aşağı asıp ikinci madalyayı açın.
I think he hung him like that.
Üçüncü madalyayı açmadan önce merdivenleri yakında bulunan havalandırmaları açın. Havalandırmaların önünde bulunan mayınlara da dikkat edin.
This life, it's in your hands.
Düşmanlarınızdan bir rehineyi yakaladığında riske girmemek için düşmanlarınızın silahlarını Disruptor kullanarak kilitleyebilirsiniz. Rehine sorunu geçici ya da kalıcı olarak çözdüğünüzde daha önce açmış olduğunuz havalandırmaların diğer ucuna Sonic Batarang'i atıp havalandırmanın içinde beklemeye başlayın. Düşmanlarınızdan biri Sonic Batarang'i kontrol etmeye geldiğinde havalandırmadan fırlayarak düşmanı etkisiz hale getirip üçüncü madalyayı alın.
This is a matter of life and death
Üçüncü madalyayı da aldığınızda geriye kalan düşmanlara istediğinizi yapabilirsiniz.
Any chance of you two dumbasses pulling it together?
İkinci bölümde dedektif görüşünüze ihtiyacınız olmayacağı için bunu kapatan modifiyeyi kullanabilirsiniz.
You're all going down.
Bu bölümdeki madalyaları toplamak için üst katta yan yana duran iki düşmanı aynı anda aşağıya atmalı, termal gözlük kullanan bir düşmanı avantaj noktasına asmalı, son olarak da arkadan sessizce yakaladığınız bir düşmanı yere vurmanız gerekiyor.
Oh, I'm pleased you're all so agreeable to our arrangement. You stay and keep the bat away.
Bölüme başladığınız gibi haritanın ortasında bulunan korkuluklara tutunup beklemeye başlayın. İki düşman burada yan yana geldiklerinde her ikisini de tek hamlede aşağıya atıp ilk madalyayı açın.
Anyone stupid enough to challenge us is gonna get a quick lesson and ass kicking.
I'm so happy you all could join me. And as soon as we're sure the place is secure, we'll all sit down for tea.
In the case of dealing with a boss who's sporting a few loose screws, best policy is just smile and nod.
İlk madalyayı açtıktan hemen sonra sol arkanızda kalan avantaj noktasına çıkın. Termal gözlük takan düşman altınıza geldiğinde onu da baş aşağı asıp ikinci madalyayı açın.
Busted up bad, but still alive. Don't know if he'll walk again. Which one of us is he gonna take out next?
Right. So this is how he's kicking our asses. Don't let it happen to you. Hide and seek, huh? Yeah, well, what are we playing, kid games?
Don't you know, Batman, I've always got a place at my table. Just for you.
Ah! He's got... Ah! I'll do this!
Bu işlemi de yaptıktan sonra geriye kalan düşmanlarınızdan biri rehinenin yanına gidecek. Rehineyi tutan düşmanı da arkadan yakalayıp yere vurarak üçüncü madalyayı açın.
Batman, I just knew you were the right choice for Alice's guardian.
Üçüncü madalyayı da aldıktan sonra geriye kalan düşmanları istediğiniz şekilde etkisiz hale getirebilirsiniz.
Oh, man, he's just gonna whittle us down one at a time. Oh, man, I am... Stay back! I got a gun! What was that?
Before he gets away!
No, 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 no. Lips and flaps were softer than touch, but I stand for that.
Son bölüme geldiğinizde önceki bölümlerde kullanmadığınız modifiye kaldıysa artık kullanmak zorundasınız. Bu bölümdeki madalyaları açmak için yan yana duran iki düşmanı arkadan yakalayıp kafalarını tokuşturmalı, üst katta bulunan bir düşmanı aşağıya atmalı, son olarak da bir düşmanınızın üstüne halattan atlayarak etkisiz hale getirmeniz gerekiyor. Bölüme başlar başlamaz haritanın öbür ucuna gidip beklemeye başlayın. İki düşman yan yana geldiğinde arkalarından sessizce yaklaşıp kafalarını tokuşturun ve ilk madalyayı açın.
This bat creature is a formidable enemy. I long to face him. Gotham is...
Bunu yaptıktan hemen sonra korkulukların yakında gezinen düşmanı aşağıya atıp ikinci madalyayı açın.
Help! One of our brothers is hurt!
Son madalyayı açmak için önce Remote Claw'ı kullanarak iki avantaj noktası arasını halat çekin. Çektiğiniz halatın altında en az bir düşman olması gerektiğini unutmayın. Ardından halatın üstüne çıkıp Space yani boşluk tuşuna basıp halattan kaymaya başlayın. Düşmanın tam üstüne geldiğinizde sağ mouse tuşuna basarak düşmanı etkisiz hale getirip üçüncü madalyayı açın.
She flies! I need everyone!
Son madalyayı da açtıktan sonra geriye kalan düşmanlara istediğinizi yapabilirsiniz.
Nice! What is this? Smoke?
Bu videoda gösterdiklerimi aynen uyguladığınızda hiç zorlanmadan bütün madalyaları açabilirsiniz. Videomu izlediğiniz için teşekkürler. Gelecekteki birkaç video Batman Arkham Origins'in indirilebilir içerikleriyle gelen kampanya bölümlerinden oluşacak. Videosunu çekmemi istediğiniz oyunların adlarını aşağıya yorum olarak da yazabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, herkese iyi oyunlar.